Çok güzel. Bakayım. Nasıl ses çıkarıyor?
İşte Spider-Man geliyor.
Bir de kutusundan çıkaralım. Bakalım şimdi nasıl hareketler yapacak tuşlarına basınca.
İşte Spider-Man geliyor. Ağ fırlatma zamanı.
Çok güzelmiş. Emir bayılacak buna. Tamam ağlama anneciğim. Bak sana ne getirdim.
Anne onlara verme, onlara Emir kırar.
Neyi kırar?
Bu örümcek adamları.
Efe kırmaz. Ver bir dakika.
Hayır. Anne sana veririm.
Efe. Efe. Abi vermedi anneciğim. Neyi?
Bunu.
Tamam bununla oynasın Emir de. Al bakalım Emir. Oyna bununla. Ay çok sevindi abisi. Emir ama bak sakın kırma, tamam mı? Abi çok üzülür yoksa.
Emir sakın kırma oyuncağımı. Onu da çok seviyorum.
Hadi oynayın bakalım beraber. Anne de gitsin işlerini yapsın.
Ne anne, çabuk gel buraya.
Ne oldu?
Emir örümcek adamımı kırdı.
Ay, Emir ne yaptın anne? Emir niye kırdın anneciğim? Bak abi alacak şimdi bunları senden ama böyle kırılır mı? Bak.
Ver onu.
Abisi bırak oynasın.
Anne yapıştırsana bunu.
Efe bu yapışmaz ki artık. Yapışmaz anneciğim bu.
Of ya of ya, ben istiyorum oyuncaklarımı. Bir daha buna da oyuncak oyuncak vermeyeceğim.
Abi gitti. Sana spider nasıl alacağız? Dur bakalım biz de internetten sipariş verelim sana. Büyük spider, kolu kırılmayan spider olsun. Olsun mu anne? Hadi sipariş versin anne gidip.
1, 2, 3, 4, 5.
İyi günler. Biz bir tane dev Spider-Man oyuncağı istiyoruz. Kargoyla hemen yollar mısınız? Tamam teşekkürler, iyi günler. Anneciğim geliyor birazdan, sana kocaman Spider-Man söyledim. Ah kapı bile çaldı. Dur gideyim. Kapıyı açayım. Oo, bir büyük bir Spider-Man yollamışlar. İnanmıyorum. Önü neresi bunun ya? Nasıl bir şey bu ya? Hii, kocaman bir Spider-Man bu. Emir çok sevecek bunu. Hemen götüreyim ona. Gördün mü? Kocaman bir Spider-Man geldi sana anneciğim. Dur bakalım tuşuna basalım şunun.
Emir çıkaralım mı bunu kutusundan? Bakayım. Oo, hemen çıkarayım kutusundan. Çıkaralım, çıkaralım, çıkaralım. Hoppala. Bak bu da uzaktan kumandası anneciğim.
İşte Spider-Man geliyor.
Hadi bas bakalım. Bakalım. Basıyorum.
Ağ fırlatma zamanı.
Oo. Bakalım en özel hareketi neymiş? Basalım.
Bu sır bir harika.
İnanmıyorum. Sevdin mi anneciğim? Ah, al senin olsun. Hadi bas bakalım istediğin. Sevdin mi? Aa. Tuşlarına basmıyorsun. Niye böyle şeyler yapıyor bu? Aa, bozuluyor. Dur dur, pili bitiyor. Dur. Pilini çıkarayım ben şuradan. Hah, çıkardım pilini. Bu birazcık bozuk bir spider. Emir bunu geri yollayalım bence annem. Ne dersin? Ben bunu kutusuna koyayım. Dur kaldırıp. Emir bozuk bu spider annem. Bunu yolluyorum ben. Dur kaldırayım şunu. Götürüyorum ben bunu. Tamam anneciğim, sana yenisini isteyeceğim ben. Kapıda dursun da kargocu gelince vereyim onu ben. Sana yenisini sipariş vereceğim. Tamam annem, söz, merak etme. Ah, uzaktan kumandasını unutmuşuz. Onu da koyalım. Dur kutusunun içine koyalım. Tamam.